Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün sizlerle alışveriş hakkında konuşmaya geldim. Burada alışveriş yaptım. Neler aldım onlardan bahsetmeye geldim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Evet, burada ürünlerim var. Hepsi birbirinden güzel ürünler ve burada ne aldığımı paylaşacağım. Hemen şöyle neler aldığıma geçeyim. İlk olarak prenses yastık aldım. Bu da Disney'i çok seviyorum ben böyle şeyleri, prensesleri. Ariel çok güzel değil mi ya? Ariel ya. Bensin ya. Tam olarak bensin yani. Şöyle şu Ariel, şu da ben. Bunu çok sevdim. Böyle güzel sarılıyorum gerçekten. Çok tatlı bir yastık bence. Seviyorum seni diyerek hemen şöyle bırakayım. Başka neler aldım? Şunlardan başlayayım. Burada güzel renkli bir kutum var. Adeta ressam yapmış gibi görünüyor. Burada Harry Potter hayranlığımı bilen bilir ve Harry Potter'la alakalı ürünler aldım. Çorap aldım sevgili arkadaşlar ve burada Harry var, Ron var, Draco var, Hermione var. Draco da böyle 3 tane Gryffindor'un arasına karışmış ama Hermione'ye yakın. Bu arada gerçekten Emma Watson ve Tom Felton <laughs> aralarında küçük bir tatlı çocukluk aşkı yaşamışlar. Hiç beklenmedik. Onların da videoları var. Hermione şey diyor, ben diyor karanlık tarafa geçeceğim galiba diyor. Burada da Draco yine yapmış Draco'luğunu ve çok güzel kokuyor. Vanilya kokulu çoraplar göndermişler bana. Onu da hemen şöyle bırakayım. Başka ne aldım? Bunu aldım. Bu benim için çok özel. Böyle açınca mutluluktan ağladım. Çünkü yani sonuçta Galatasaray. <laughs> Biz her zaman mutluyuz çünkü bizim paramız var. Zenginiz. Ve Galatasaray'ı çok seviyorum. Galatasaray benim için hayatın anlamı. Şöyle kutusu da bu şekilde. Ve şurada Muslera'nın olduğunu bir düşünsenize. Muslera kalede ve çok değişimler var gerçekten. Umarım en güzel şekilde kazanırız. Değişimler bizim açımızdan hayırlı olur. Burada da lisanslı ürün alarak Galatasaray'ımıza yaptığınız katkı için teşekkür ederiz diyor. Ne demek, yeter ki o başarılı olsun ligde. Bu arada bu da şöyle 1200 TL bu.
Çoraplar 250 ya da 300 TL olması lazım. Prensesli yastıkta 250 TL falan. Şimdi bir de burada bir adet kutum var. Bunu da hemen açayım. Burada da sakızlarım var sevgili arkadaşlar. Damla sakızlı Türk kahvem ve bunu da çok seviyorum. Bu da 180 TL. Gerçekten bunu içmeyi seviyorum ve bence çok güzel, şahane bir kahve. Geldiyseniz, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ve daha aslında bir sürü şey aldım. Daha Harry Potter'lı falan bir sürü şey aldım. Tripod aldım. Belki onları da yine başka bir videoda çekerim. Bunun da bitmedi yani aldıklarım ve tekrardan hatırlatmak gerekirse beni izlemeye devam edin diyorum. Geldiğiniz, izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Tekrardan başka alışveriş videolarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.